Teşekkür ederim Sayın Başkan. Öncelikle Hakan Özer vekilimizin sorusuyla başlayayım. Bağım, e, bağımlılıkla mücadeleyle ilgili sözlerinden. Tabii özellikle gençlerimizin bağımlılıkla mücadelesiyle ilgili bakanlığımızın bütçesinin sadece elli dokuz milyon gibi bir rakam olduğunu ifade ediyorlar. Bu doğru değil. Bunu defalarca anlattık, bir daha anlatalım. Bu teknik bir konu. Bütçe tekniği açısından Plan Bütçe Komisyonu'nda da söyledim ben. Teknik bir konu. Bunu strateji bütçeyle görüşeceğiz, düzelteceğiz. Öncelikle sadece bir rakam vereyim. Bu yıl bağımlılıkla mücadele konusunda proje destek çağrısında gençlere yönelik bu çalışmalar için sadece iki yüz milyon lira proje için veriliyor. Bu sadece bu iki yüz milyon lira proje, hocaların çalışmaları için veya derneklerin çalışmaları için. Bu yine her yaptığımız tesis, her yaptığımız eser, her sahaya getirdiğimiz çocuk, her yüzme havuzuna getirdiğimiz çocuk, her mahallede açtığımız saha, her salon, her e, okulda açtığımızın amacı gençlerin kötü alışkanlıklarından uzak tutulması, sporla enerjilerini alınması ve spora davet edilmesi. Dolayısıyla bağımlılıkla mücadele konusunda bizim bir e, daire başkanlığı kurduk. Bu daire başkanlığı çalışmalarını yürütüyor. Sadece bir örnek vereyim. Edirne'de Edirne Valiliğiyle ve bizim bak, daire başkanımızla yaptığımız çalışmalarda dezavantajlı mahallelerde, yani Roman mahallelerinde gençlerle yaptığımız çalışmalarda çocukların okula gitme oranı arttı. Suçtan uzaklaşma oranları arttı. E, topluma katılma oranları arttı, paylaşma oranları arttı. Bunların hepsi sporla oldu. Spor iyileştiricidir. Sporun birleştirici gücü çok önemli. Bütün yaptıklarımızın hepsi bağımlılıkla mücadele. Biz önleyici kısmındayız. Bu noktada bağımlılıkla mücadele komisyonu var. Bu komisyonun bir üyesi bizim bakanlığımız. Bununla ilgili toplantılarımız Cevdet Yılmaz Başkanlığı'nda yürütülüyor. Bak, ilgili bakanlıklar var. Biz, biz bu konuda yaptığımız çalışma, Ankara'da pilot çalışma yapıyoruz, İstanbul'da yapıyoruz. İstanbul'da sadece mahalledeyiz, polis teşkilatıyla beraber yaptığımız çalışmalar. Dolayısıyla biz gençler, gençlerin kötü alışkanlıkla uzak tutulması için yaptığımız bu çalışmaları ifade ediyorum. İkincisi yine yine arkadaşlarımız e, e, soru soranlardan e, ifade edeyim, hangi şampiyonalar yapılacak diye söyleniyor. Türkiye'de iki bin otuz ikide Avrupa Futbol Şampiyonası İtalya ile beraber organize edeceğiz. Yine iki bin yirmi altı UEFA Avrupa Ligi finali İstanbul'da yapılacak. iki bin yirmi yedi UEFA Avrupa Konferans Ligi finali İstanbul'da yapılacak. iki bin otuz altı Olimpiyat ve Paralimpik oyunlarına ev sahipliği yapmak için kulislerimiz devam ediyor. iki bin yirmi altı S E V Kadınlar Avrupa Voleybol Şampiyonası ülkemizde yapılacak. iki bin yirmi yedi Avrupa Oyunları organizasyonunda T M O K, İstanbul Büyükşehir Belediyesi beraber organize edeceğiz. Gençlik iki bin yirmi altı Dünya Bedensel Engelli Gençlik Oyunları Mersin'de yapılacak. Pek çok federasyonumuzun başta boks, güreş olmak üzere pek çok uluslararası turnuva Türkiye'de yapılıyor. Dolayısıyla Türkiye spor organizasyonlarında bir marka halindedir. O yüzden bunu da ifade etmek istedim. Yine Zehra Nur vekilimiz söyledi. E, Gençlerimizde e, Ünüdes, Ünüdes projesinde bu zamana kadar gençlerimizde çok e, güzel bir e, uygulama yaptık. Ünüdes, üniversitelerdeki gençlik kulüplerine destek. Bu zamana kadar dört bin dört yüz kırk dört projeye üç yüz otuz sekiz milyon iki yüz altmış bin T L verildi. Yeni neler yapacağız diye söylediğinde e, onu da ifade edeyim. Bu dönemde, altıncı dönemde yine başvuruları alıyor, al, alıyoruz. iki Aralık'ta başladı, Şubat'ta bitecek. Burada özellikle yapay zeka ve tarım alanındaki projelere ayrıca bütçe ayırdık. Yani gençlerimizin e, özellikle bir milyon yüz elli beş bin gence dokunuyoruz üniversitelerde. Üniversitelerdeki e, gençlik ofislerimizde bu gençlerle bir aradayız. Yani e, gençlerimize dokunmuyorsunuz diyorsunuz. Gençlerle bir aradayız. Daha cuma, e, Perşembe günü gençlerle beraberdim. Ankara e, spor salonunda iki bin genç mez-, e, bizden belge aldılar. Yani gençler çok memnun. Bizim projelerimize katılıyorlar. Yine e, Kastamonu milletvekilimiz şunu söyledi. E, ve var var istatistikler de var, merak etmeyin. Özellikle e, Kadıdağı, Kadıdağı tesisleri, Kastamonu milletvekilimiz söyledi. Kadıdağı tesisleri olimpik hazırlıkları yapıldığı bir yer. Yine e, e, özellikle sorulara de, devam edelim. E, Yeşilay'la birlikte çalışıyoruz bağımlılıkla mücadelede. E, şey Bursa e, milletvekilimizin sorusuna cevap vereceğim. O da burada, onu da söyleyeyim. Bize demiş ki e, işte yemekhanelerde iki yüz kırk lira yemek ücreti veriliyor. Öğrencilere para verilmiyor. Öğrenciler sabah kahvaltısını ve akşam yemeğini ücretsiz alıyor. Yine bir konuya daha e, açıklık getireyim. Çok soruldu. Bu e, toplum yararına çalışan derneklerimiz. Burada yapılan yardımlar yaklaşık elli bin kişi o yurtlarda, e, özel yurtlarda kalıyor. Burada verilen paraların hiçbiri derneklere verilmiyor. Öğrencinin kendi hesabına veriliyor. Kendi hesabına. Yani öğrenci kendi hesabını alıyor, oraya aktarıyor. Dolayısıyla hiçbir şey öğrencinin e, talebi dışında gerçekleşmiyor. Yine e, Muş'taki konuyu söyleyeyim. O Muş'taki konuyla ilgili de bilgi notunu okuyayım. Bilgi notunda on dokuz öğrencinin şikayetiyle hastaneye gidiyor. Hiçbir zehirlenme e, belirtisine rastlanmıyor. E, Fakat biz araştırmamızı devam ediyoruz. Siz gündeme getirdiniz, biz de takip ediyoruz. Çünkü eğer gerçekleşme... Hayır bakın, hastaneden aldığımız raporlar bunlar hanımefendi, biz de hastaneden alıyoruz. Biz de takip ediyoruz. Tabii ki her bir öğrenci bizim için kıymetli. Hatası olan varsa, şeyi varsa gerekli işlemi yapıyoruz. Lisansını iptal ediyoruz, yeni işleticiye veriyoruz yeni veya takip ediyoruz. Biz de çocuklarımızın e, mutlu olmasını istiyoruz, rahat etmesini istiyoruz. Tabii ki takip ediyoruz. Bizim de işimiz bu. Yine Arkadaşlar söyleyeyim, futboldan bahsedeyim. Futbol soruşturmasında, futbol soruşturmasında ve e, süreçte baktığımız zaman Futbol Federasyonu ile beraber e, yapılan soruşturma var. Ama aslında bunun başlangıcı bizim bir buçuk yıl önce Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı ile birlikte başlattığımız bir çalışma. Buradan temiz eller istiyoruz biz. Futbolda da istiyoruz. Diğer branşlarda da sporda temiz eller istiyoruz. Şu ana kadar rakamlarda söyleyeyim. E, yüz kırk dokuz hakeme sekiz ila on iki arası hak mahrumiyeti verildi. Bütün bunları sadece Futbol Federasyonu yapmıyor. Biz takip ediyoruz özellikle. Şu anda yaklaşık beş bin bilgi tarandı. Onlar da bunların içinde teknik direktörler var. Kulüp yöneticileri var. Bunları da takip ediyoruz. Bunlar da ortaya çıkacak. Titizlikle nereye varırsa varsın oraya kadar takip ediyoruz. Bunu takip ediyoruz sonuna kadar. Kim çıkarsa çıksın. Yine ifade ettiğimiz gibi bu süreçte e, Süper Lig'den yirmi yedi, birinci Lig'den yetmiş yedi, ikinci Lig'den iki yüz seksen iki, üçüncü Lig'den altı yüz yirmi dokuz ve amatörden dokuz futbolcu, bin yirmi dört futbolcunun bahis soruşturması. Bunlar verilenler idari ceza. Futbol Federasyonu'nun talimatında, Futbol Federasyonu profesyonel disiplin talimatında var bu. Ona göre hak mahrumiyeti verip. Ayrıca bunun savcılık devam ediyor. Biliyorsunuz bir ikinci dalga başladı. Bu ikinci dalgada da tutuklanan sporcular var, kulüp yöneticileri var. E, menajer sıra tabii, tabii menajerler de var sırada. Bunları takip ediyoruz kararlılıkla. Bunun içerisinde Metehan Baltacı.
Komisyon buyurun Sayın Bakan. Onlara yazılı vereceksin. Süre doldu Sayın Bakan.
Yok bir şey söyle. Bir dakika, biz otuz saniye alayım. otuz saniyemi rica ediyorum. Bir konuyla ilgili de söyleyeyim. Burada açar mısınız?
Açın bir dakika, bir dakika.
Evet. Yine e, bir, talihsiz bir şey yaşandı. Ben burada tabii kürsüde konuşma e, yaparken ellerindeki karikatür şahsıma ve L G B T renklerini taşıyan bir e, şey gösterildi vekilleri. Bunları kınıyorum ben. Özellikle gençlerimizi ve toplumumuzun e, sapkın akımlarla, L G B T, cinsiyetçilme gibi akımlarla zehirleyemeyeceksiniz. L G B T lobileri gençlerimizi satın alamaz, milli değerlerini bozamaz ve ancak sizleri esir alır, piyon gibi kullanır. Teşekkür ediyorum.